Buyurun efendim.
Entep'ten geleli 10 gün oldu. Kadırga'da oturayım bir vesait. Yakın sayılırım. Erken başlarım. Entep yemekleri olsun, kebapları olsun.
Hesabı alalım.
Oğlum baksana.
Onların çoğunu bilirim. Baklava açamam yalnız. Ama eğer usta öğretirse onları da yaparım.
Buyur abi.
Hepsini yaparım.
Çocuk senin mi?
Yok yok, ben bakayım ama geçici olaraktan.
Ne kadar geçici?
Bir zararı dokunmaz. Uslu uslu oturur mutfakta.
Al 5 numaranın hesabı.
Tabii abi.
Mutfağın temizliğini neyini de yaparım. Aha bak, susturucusu da var.
Çocuklu kadın bize gitmez bacı. Ben he desem patron hayır der. Madem elimden her iş geliyor diyorsun, vardır elbet başka bir yerde kısmetin.
Hep böyle değiller de şu kısmet pek derinlerde herhal. 5 gündür tutup çıkaramadık. Var mı bildiğin adam arayan eden bir yer?
Ben nereden bileyim hanım?
Ey peki sağ ol.
Tamam. Hadi. Ben böyle geç abi. Geç abi. Hadi.
Heh.
Hadi devam et. Geç ablacığım. Geç sırana.
Şuraya nasıl gideceğim?
Ha, bak bu dolmuşlar götürür. Şu dolmuş kızım.
Tamam.
Bir kişilik yerim var abla. Geç.
Tamam kardeş, ben bebeği kucağıma alacağım zaten. Ahmet! Ahmet!
Hadi bacım gidelim.
Bebeği gördünüz mü abla?
Hadi. Sıradan bir kişi kardeşim.
Abi bebeği gördünüz mü?
Gel.
Bebek vardı, bebeği gördünüz mü?
Çocuk burada bacım.
Eh be, bir an boş bırakmaya gelmiyor. Acıktın mı sen? E öyle desene. Ne kadar simit?
500 abla.
Tamam ver bir tane. Al kemir bakalım.
Al.
Bir de su alak sana.
Al. Dur bir su vereyim dur. Al bakalım. Al bakalım. Oraya koyma koyma.
Alo. Ha balığa nasılsın?
Koyma oraya. Ha, al bakalım.
Ha iyi diyek iyi olak işte.
Yavaş.
Aa deme, bilmiyordum İstanbul'da olduğunu.
Hadi bakalım. Bak anne burada.
Buyur.
Afiyet olsun.
E görüşek görüşek tamam.
Tamam tamam ağlama ağlama tamam.
Biz şey değil.
Bak anne burada.
Bura nere oluyor kardeş?
Aksaray abla.
Aksaray.
Neresinde mi? Bir dolmuş durağı var. Onun yanındaki simitçinin yanındayım. Ha tabii ele bulamam ki doğru. Dur bakayım. Sağda solda.
Ver ben tarif edeyim bacım. Alo. Alo. Ha.
Ömer böyle çekip gidince masal da bitti. Yani artık yeni masalda sadece Ezo'nun hikayesi olacak. Bebeğin olacak diye hiç sorma. Neyse kafanı şişirdim. Sen anlat bir hele. Bir derdin bir zorun var ki mi?
Zorumuz çoktur Ezo Hanım. Söz gelişi bir tanesi Meryem.
Ne olmuş Meryem'e?
Metin benzin attı birden Ezo Hanım. Meryem'le ilgili kötü bir haber mi bekliydin?
Yok canım, ne haber bekleyeceğim. Entep'ten çıktığımdan beri görmedim etmedim.
Entep'te kalsan da göremeyecektin zaten. Sizin İstanbul'a geldiğiniz gün silahtarın Emin'le sırra kadem basmış. Sen duymadın mı? Biz de senin yanındadır belki, ne bileyim. İstanbul'a düşüp gelmiştir belki diye düşündük.
Haline neyle düşünür insan?
Meryem hala oğlumun karısı. Benim de gelinimdir. Öyle olunca mesele beni bağlar. Şimdi sen görmedim, duymadım değilsin.
Ya ben kendi derdime düşmüşüm vallahi.
Sen öyle değilsen. Biliriz ki Ezo Hanım yalan konuşmayı sevmez. Neyse. Kendi şartlarımızla bakacağız artık. Demek ki İstanbul'da değil. Olsa illa seni arardı. Sen benim derdime yardımcı olamadın ama ben seninkine olurum belki. Ömer'in gidişinden haberim var.
Ömer Irak'a gideceğini sağ dedi, değil mi?
He, ben gönderdim. Senin bilmediğin yanı... Ya nasıl söylesem?
Söyle söyle, bildiğin ne varsa de. Öğrenmek hakkım.
Ömer İstanbul'a büyük oynamaya gelmiş. Şansını kumarda denemiş, olmamış. Beni aradı, atladık geldik. Kumar borcunu ödedik, yamyamların elinden aldık. Neyse.
Vay vay.
Sonra bana dedi, hem sana borcumu ödeyeyim, hem istediğim hayatı kurayım. Ben de Irak'taki bu işi söyledim. Ama dedim, Ömer dedim, Ezo Hanım ne olacak dedim. Hani şey gibi, ya para ya Ezo gibisinden, anlıyor musun?
Anlayayım anlayayım. Hem de çok iyi anlayayım.
O da parayı seçti.
Ya belki sana dönmeye yüzü tutmamıştır. Hemen şey etme, üzülme.
Üzülmeyeyim. İnan bana hiç üzülmeyeyim. Ve de asıl bu üzülmemek halinden korkayım ben. Nasıl bir sustuysa yüreğim artık ne üzüntü, ne kızgınlık, ne pişmanlık. Hiçbir ses soluk vermemecesine ıssıza kesti. Sade böyle tık tık atıyor o kadar.
Peki bana kızdın mı? Yani Ömer'i gönderdim diye.
Deyim ya, yüreğim dilsiz artık. Tekrar ne zaman dile gelir ben de bilmiyorum. Ama susmasaydı bile sana kızmak mı lazım, teşekkür etmek mi lazım bilemezdim herhalde.
Nasıl yani?
Yani büyük bir sevdaya noktayı bir türlü koyamıyor ya insan. Hatıralar yapışıyor böyle bileğine koydurtmuyor.
He. Aynen öyle.
İşte galiba senin sayende o noktayı kayda düştük.
Yani artık Entep'e dönebilirsin.
Niye dönecekmişim Entep'e?
Yani koca İstanbul'da kimi kimsen olmadan bir başına bir kadın.
Kötü yola mı düşerim yani?
Yo estağfurullah, öyle değil de.
Öyle değil ama nedense Ömer de bir çift bilet getirip uzattıydı suratıma Entep'e dönmem için.
Ya paran yok, tanıdığın yok, bir şeyin yok. Ondan.
Hepsi olur zamanla. Geri geri giderek ileri gidilmez. Ben daha da geriye bakmak istemeyeyim. Allah sözümü yedirtmesin, çaresiz bırakmasın ama.
İyi madem. Demek burada yardım edecek sana.
Sağ ol. Eğer yardım istersem kapına gelirim bana yardım et diye. Ben senden yardım istemeden hiçbir şey yapma. Karşılığını ödeyemeyeceğin yardımın adı himaye oluyor, o da bana ağır gelir.
Hadi ben sizi eve bırakayım.
Yok, biz gelmeyek. Ne zamandır vakit bulamadık. Ahmet Bebe'yle denizi seyredek biraz.
Allah Allah. Meryem'den bir haber çıkarsa beni ara.